GALATASARAY'DA AYRILIK. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli ayrılıklar yaşanabilir. Son iki sezondur sergilediği performansla Avrupa Liglerinin dikkatle takip ettiği Barış Alper Yılmaz için ada basınından flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper, İngiliz temsilcisi Everton'ın transfer gündeminde yer alıyor. Everton'ın yirmi beş yaşındaki futbolcu için Galatasaray'a yirmi milyon euro teklif ettiği ve bu rakamı bonuslarla birlikte yirmi beş milyon euroya çıkarmaya hazır olduğu belirtildi. Galatasaray ise başarılı futbolcusu için kapıyı en az otuz beş milyon eurodan açıyor. Galatasaray'da geride kalan sezonda kırk sekiz maçta süre bulan Barış Alper Yılmaz, on dört gol atıp altı da asist yaparak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından da yakından izleniyor. Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke sıfır dört, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da yirmi altı kez giyip iki de gol attı. Galatasaray'dan Felix bombası. Kadrosunda birbirinden önemli yıldızlar barındıran Galatasaray yeni sezon için gündemine dünyaca ünlü bir starı aldı. Galatasaray, Manchester City ile kontratı bitecek olan İlkay Gündoğan ihtimalini gündeminde tutarken, menajerlerse Portekiz'in altın çocuğu Joao Felix'i Galatasaray'a önerdi. Chelsea'nin bu sezon ara transferde Milan'a kiraladığı Portekizli otuz iki maçta sekiz gol üç asiste imza attı. Kariyerinde genç yaşlarda Atletico Madrid ve Barcelona gibi dev kulüpler gören Felix'in Galatasaray'a gelmeye olumlu yaklaştığı öğrenildi. Felix, Avrupa piyasasında toplamda en fazla para verilen oyuncular arasında yedinci sırada.
Lucas Beltran hamlesi. Galatasaray yeni sezon kadro planlaması kapsamında Fiorentina forması giyen Arjantinli forvet Lucas Beltran'ı gündemine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar yirmi dört yaşındaki oyuncu için nabız yoklamaya başladı. Sezon başında Beltran için on beş milyon euroluk bir teklif alan Fiorentina bu teklifi geri çevirmişti. Ancak son gelişmelere göre İtalyan ekibi artık yeni tekliflere açık. Beltran için Galatasaray'ın on on iki milyon euro bandında bir teklif hazırlığı içinde olduğu belirtiliyor. Okan Buruk ve Galatasaray transfer heyeti on numara ve ikinci forvet pozisyonlarında görev yapabilen Beltran'ın Mauro Icardi ile uyumlu bir ikili oluşturabileceğini düşünüyor. Galatasaray'ın bu transferle genç ve potansiyelli bir kadro kurma hedefini sürdürdüğü, Beltran'ın da bu vizyona uygun bir isim olduğu öğrenildi. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Gelecek sezon UEFA listesini verirken altyapı ve Türkiye'de yetişmiş oyuncu sıkıntısı yaşamak istemeyen Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. Türkiye'de yetişmiş oyuncu sayısı Abdülkerim ile Barış Alper Yılmaz'a yalnızca iki olan Sarı Kırmızılılar, bu sezon yaşadığı kulübe sorununun önüne geçmek için artık eksik liste vermemekte kararlı. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Fernando Muslera'nın yerine Brazao. Fernando Muslera ile sezon sonunda yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, kaleye yapacağı transfer için titiz bir çalışma yürütüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün scout ekibi uzun süredir Brezilya pazarını tarıyor ve bu doğrultuda öne çıkan isimlerden biri Santos forması giyen yirmi dört yaşındaki Gabriel Brazao. Şubat ayında Inter'den bonservissiz olarak Santos'a transfer olan Brazao, kısa sürede takımının birinci kalecisi haline geldi. Bu sezon elli iki maça çıkan genç eldiven on sekiz karşılaşmada kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın Brazao için altı milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu ve oyuncunun temsilcileriyle sözlü temas kurduğu da öğrenildi. Santos'ta sözleşmesi devam eden genç kalecinin uzun vadeli bir çözüm olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Öte yandan kulübün eski sportif direktörü Bülent Tulun, Muslera sonrası için Ederson veya Alisson Becker gibi üst düzey isimlerin de gündemde olduğunu öne sürdü.
Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer dönemi için çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. Galatasaray'a Ahmed Kutucu piyangosu. Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'in teknik direktörlüğüne getirilen Arda Turan, eski öğrencisi Ahmet Kutucu'yu kadrosuna katmak istiyor. Takımıyla önemli başarılara imza atarak Avrupa futbolunun dikkatini çekmek isteyen başarılı teknik adam, Eyüpspor döneminde yüksek verim aldığı Ahmet Kutucu'dan da bu transfere olur yanıtı aldı. Galatasaray yönetimi de altı milyon euro bonservis bedeli ödenerek alınan golcü futbolcunun satışına oldukça sıcak bakıyor. Eyüpspor'dan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun devre arasında Galatasaray'a transfer olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, Sarı Kırmızılılar'da on sekiz maçta iki kez gol sevinci yaşadı. Ukrayna ekibinin bu transfer için on iki milyon euroyu gözden çıkardığı da gelen bilgiler arasında.